Zamansız Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzeme ile yapabileceğiniz kek kurabiyesi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki adet yumurta akı, yarım paket kabartma tozu, seksen gram yüzde elli beş kakaolu çikolata, üzerini süslemek için biraz fıstık ve rendelenmiş çikolata. Nasıl yapacağımızı anlatayım ben size ilk önce. Yumurta aklarını ve beyazını ayırıyoruz. Yumurta beyazını iki üç dakika kadar el blenderı ile çırpacağız. Ardından içerisine yarım paket kabartma tozunu da ekleyerek iki üç dakika kadar yine çırpacağız. Böyle köpüksü bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Ardından üzerine daha öncesinden eritmiş olduğumuz, benmari usulü eritmiş olduğumuz çikolatalarımızı da ekleyeceğiz. Ve kaşık yardımı ile yavaş yavaş köpüğünü söndürmeden, fazla söndürmeden kaşık yardımıyla karıştıracağız. Bu şekilde yumurta sarısını ve beyazını ayırdım. Dilerseniz yumurtanın beyazını da ayrı bir yerde çırparak ekleyebilirsiniz ama ben tercih etmedim. Bunu yumurta sarısını farklı bir malzememde kullanmayı düşünüyorum.
Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere kek kurabiyesi yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.
Nene. Nene. Nene.